Günaydın arkadaşlar. Nasıl Olmaz, Neden Yürümez serisinin son videosunu yine yollarda çekiyorum. Bazen de sadece doğru çift olmadığınız için yürümez. Bir insanla bir süre birlikte olmak, bir süre bir ilişkinin içerisinde olmak doğru çift olduğunuz anlamına veya bu ilişkinin ömür boyu süreceği anlamına gelmez. İlişkilerde yaşayan organizmalar gibi, tıpkı bizler gibi zaman içinde değişirler. İlk başladığı günkü gibi, ilk aylardaki gibi bir yıl sonra, 3 yıl sonra olmayabilir. Ve bir zaman sonra doğru ilişki içerisinde olmadığınızı anlayabilirsiniz ve ilişki bu şekilde bitebilir. Çünkü ilişki çok kompleks bir şeydir. Bir ilişkiyi yürütmek için takım olmak gerekir, arkadaş olmak gerekir, sevgili olmak gerekir, saygı gerekir, empati gerekir, tutku gerekir. Çok kompleks bir yapıdır ve devam ettirmek, yürütmek çok zor. Yürütebilenleri de tebrik ediyorum. Peki, çok sevdiğim bir cümleyle bağlayayım. Eğer biterse ne yapacağız? Çok da fazla şey yapmamak lazım bazen. Öncelikle kendi sağlığınız önemli arkadaşlar. Kendi mutluluğunuz önemli. Zihinsel sağlığınız, bedensel sağlığınız, bunları korumak zorundayız. Tabii ki bir ilişkinin ardından bir yas dönemi olabilir. Kendinizi boşlukta hissedeceğiniz bir dönem olabilir. Ama bu dönemi çok uzun tutarsak, uzun süre bunun içinden çıkaramazsak, bunu kronikleşmiş hale getirirsek hayatımızı çok daha fazla etkileyecektir. Dünya dönmeye devam ediyor ve öncelikle kendimizi iyileştirmek durumundayız. Etrafımızdaki her şeyden haberdar olabilmek için ailemize, sevdiklerimize, arkadaşlarımıza, işimize ve en önemlisi kendimize dört elle sarılabilmek için öncelikle kendi sağlığımızı korumamız gerekiyor. Bir ilişki bitmesi üzücüdür tabii ki ama bir ilişki hayatınızdaki tek şey olmamalı. Hobileriniz, zevk aldığınız başka şeyler, tek başınıza yapabileceğiniz başka şeyler olduğunu da fark etmelisiniz.